Biricik ajansım Bonnie'den gelen kutumu sizlerle beraber açalım. Gerçekten çok bonkör insanlarsınız. Düşürüyordum. Neyse, toparlayalım hemen. Netflix Beauty'nin cilt bakım yağı. Ben bunu yüzüme ve tüm vücuduma kullanıyorum. Misler gibi bir krem. Huis'in şöyle bir parfüm var sanırım içerisinde. Çok şık ve kokusu harika. Çok memnun kaldım. Netflix markasının magnezyum spreyi. E, malum modelistlik kolay meslek değil. Kollarımı sıkıyorum. İlk günden bile etkisini görebilirsiniz. Çok sağlıklı bir ürün. Geçelim Netflix'in ayak bakım kremine, daha doğrusu spreyine. E, topuk çatlaklarıma iyi geleceğine inanıyorum. Ocean markasının dış genital bölge beyazlatıcı kremi gene çok metini duyduğum ürünlerden biri. İçerisine baktım. Kokusu da mükemmel. Kesinlikle denemeye değer. Lambena'nın kutusunu açmaya geldi sıra. Bakalım içerisinde neler var. Siyah nokta maskesi. Ee, içerisinde çok güzel düşünmüşler. Kullanım kılavuzu vermişler detaylıca. Yapıştırma kağıtlarına kadar düşünülmüş, helal olsun. Gelelim kendisi küçük, etkisi büyük ürünümüze. Şöyle küçük bir tipte bir C vitamini gelmiş. İki kullanımlıkta yeterlidir bizler için. Maske kullanmam için harika bir ürün gerçekten. Tam da ihtiyacım olan, üstelik en sevdiğim renk pembe rengi gelmiş. Teşekkür ederim. Lambena, yani aynı markaya ait bir siyah maske, bir lip balm ve e, bunun diğerlerinden farklı simli olması. Dayanamadım, açtım, içerisine baktım. Hatta şöyle bir sürelim. Çok güzel oldu, çok beğendim. İçerisinde bir adet teşekkür kartı ve en duygulandığım kısım Bonnie Ajansımdan güle güle kullanın kartı. Çok çok teşekkür ederim. Bu öpücük sizin için.